Oyuncularla artık ters düşmüş adam. Belli.
Hoca.
Hoca belli.
Abi kaç hafta oldu geleli bu?
Ama işte ben de sana bir şey söylüyorum.
Selim abi 2 hafta olmadı mı?
Tamam abi. Arka arkaya berabere kaldın mı?
<laughs> Hayır.
10 kişilik takım oynadın mı?
Tamam bir şey demiyor mu?
Bitti bunun için.
Tamam abi ama şimdi bir şey söyleyeceğim.
Onu tutamazsın zaten.
Bir dakika. Bak ben Saadettin Başkan yerinde olsam şu anda hiçbir hamle yapmam.
Nasıl yapmazsın?
Yani hocayı nasıl göndereceğim yani? Bilemiyorum ki.
Sadece hoca değil.
Çok zor karar yani bunlar.
Mesela Mert herkes diyor ki
Aldı mı bütün maçları?
He?
Aldı, kazandı mı bütün maçları? Hangi maçta iyi oynadı?
Bir dakika.
Hayır bana o zaman öyle söyle.
Hayır bir dakika. Bir dakika. Selim abi.
Hangi maçta iyi oynadı?
Şimdi Nice gitti bu. Diyelim ki takım hayır. Kazandı.
burada Nice maçı.
Tamam burada kazandı Nice. Tamam kazandı maçı.
Kazandın tamam.
Ondan sonra kimle oynuyor diyelim.
Samsun deplasmana gidiyor pazar günü.
Onu da kazandı.
Hocayı gönderebilir misin?
Ha, ben de diyorum ki sana işte fark yok abi.
Skora bağlı bir şey yani.
Ben abi bak bir şey söyleyeceğim. Katiyen skora bu işi bağlamayacaksın.
Ona bağlıyorlar bizim Türkiye'de abi işte.
Yok diyor ki şu anda yap hamleni getir İsmail Kartal'ı.
Zaman kaybediyorsun.
O zaman kuvvet kazanmış olursun.
Zaman kaybediyorsun.
Çünkü bu adam da kendi de biliyor Tedesco'nun devam etmeyeceklerini.
Ama siz buna peki...
Çünkü Adnancığım ışık yok. Ya bu takımı sen şimdi Samsun deplasmanda yener, Nice'i yener diyebiliyor musun?
Ya kendi Kasımpaşa maça bitti burada. Kendi bana dedi ki Kasımpaşa maçından sonra 10 kişi oynayan takımı yenemedi dedi.
Evet. Evet. Doğru.
Yenemez.
Doğru.
Çünkü neden yenemez?
Doğru.
Oyuncu dinlemez.
Ama o da diyor ki zaman verelim diyor.
Şimdi ben...
Adam daha 2 hafta oldu.
Evet şimdi...
Abi kaybedersin.
Abi 2 hafta...
4 maça çıktı.
Abi evet.
Trabzon zar zor hakemle kazandın.
Kazandı. Kazandı ama.
Kasımpaşa'yı tam. Ya Kasımpaşa tamam peki.
Ya kazanınca zar zor hakemle.
Ben Trabzon maçını hakemle yendiğini düşünüyorum.
Trabzon'u yendi. Trabzon'u yendi.
Yendin. Zagreb'de dağıldın 3-1.
Daha 3-1 oldu tamam.
Alanya'yı yenemedin.
Yenemedin.
Ve Kasımpaşa'yı yenemedin. Bir tane bu galibiyetin var ya da 2 galibiyeti.
Kasımpaşa.
Yani normal diyorsun.
Trabzon ve Antalya maçı.
Normal diyorsun.
Mourinho bundan iyisini mi yaptı? 1,5 yılda.
Ya bir şey ama bir şey bak bir şey
Mourinho bence iç saha maçlarında daha iyi oynatıyordu.
Mourinho'nun adı
Ama bir daha yeni geldi o. Yeni.
bak Mourinho'nun adı her şeye karşı durabilen bir isim.
Evet.
Hepimiz burada dedik ki Mourinho gelsin böyle kuyruklar olur dedik. Mourinho gelmez. Mourinho ne yapacak? Burada diyeniz. Tamam mı? Mourinho aldıktan sonra ne olduğu ortaya çıktı. Kimse Mourinho'ya kötü hoca diyemez.
Şimdi Selim abi peki.
Abi bir de geçmişi falan var adamın. Anladın mı?
İyi işte onu diyoruz zaten.
Zaten o geçmişi onu bugünlere getirdi.
İyi işte onu diyoruz.
Ondan sonra da bu işi bitirmiş yani. Ondan sonra hak getire yani.
Bitti. Bu adamın hiçbir geçmişi yok. Bak hiçbir geçmişi yok, tamam mı? Tamam iyi olurdu. Yenseydi daha iyi olur filan. Zaman kaybı denen şey var ya bak Sen kendin Beşiktaş takımı yendikçe iyi oluyor değil mi diyor.
Tabii.
Tamam. Ben iyi ya mecbur, Fener mecbur değil mi yenmeye?
Mecbur. Fener de mecbur.
İyi işte onun için diyorum değişti.
Tamam, Antalya maçını yenerek bir moral buldu diyorum ben de.
Tamam ama
Ben Antalya karşı iyi de oynadı falan da demiyorum. Ben dedim Antalya daha iyi oynadı Fener'den.
sevgili abi, Fenerbahçe takımı hocasız da çıksa çeker. Bak yener.
Yener.
Yani o da var bir de ortada. Yani.
Antalya maçında ilk yarıda iyi bir takım olsa anladım 5-6'lık yapardı. Bütün o El Nesri falan nasıl kafa vururlar, nasıl o penaltı atan adam neydi o Arap ismi? Arap.
Arap demiyorum abi. Kim?
Arap
Yok yok ya.
Talisca.
deme ya.
Talisca. Talisca falan abi neler kaçırdılar ya.
O Brezilyalı.
Neler kaçırdılar yani. Ve Fenerbahçe'de hakikaten gerçekten iyi oyuncularsa o golleri atacaksın abi. Son anda işte o penaltı mı değil mi falan.
Şimdi size bir şey, peki bir şey soracağım.
Benim Adnancığım sen zannedin ya neden böyle işte adam sevinmiş filan dedin. Ben Fenerbahçe'de yeni seçilmiş yönetimde çok perde önüne çıkmadan perde gerisinde önemli hamleler bekliyorum.
Evet.
Atıyorum Mert Hakan Yandaş. Gönderdik kardeşim. Süresiz kadro dışı.
Neden göndersin mesela onu?
Efendim?
Soruyorum sana.
Adam futbolcu değil ki yani.
Tamam. Futbolcu olmaması bu Mert'in suçu değil ki.
Futbolculuğu bırakmış.
Ona sen futbolculuk şeyini yüklemediğin için onu kullananlar, onun hocası, çalışanlar yani.
Kimin suçu? Hayır. En azından bak Fenerbahçe'de ben tamam şöyle geri alayım lafımı. Fenerbahçe en azından birilerinin kellesi gitmesi lazım. Fenerbahçe'nin artık icraatıyla, bu tip tribün şovlarıyla değil, icraatlarıyla ortaya çıkması lazım.
Abi haklısın. Ama daha bir hafta oldu. Daha sabah bak bir hafta koskoca bir Fenerbahçe 7-8 yıldır şampiyon olamayan bir takım şu anda Saadettin Saran başkan seçildi. Hemen bunları yapması, hemen hızlıca bunları bekliyoruz değil mi?
Çünkü Fenerbahçe'de artık taraftarın çünkü sabrı kalmamış durumda.
Ama bu biraz zor değil mi? Abi tamam da bunu yani artık değişik.
Çünkü ortada büyük bir başarısızlık var.
Ama o şimdi bir dakika.
Tamam.
Futbolda ve sportif açıdan söylüyorum.
Tamam. Yapacak belki de. Belki de Aykut Hoca ile konuştu. Belki Volkan'la anlaştı. Belki Emre ile, belki İsmail'le planlıyordur.
İyi ya bunun çabuk olması hem kulüp açısından hem şöyle kendi açısından daha iyi şeyler getirir ortaya.
Ha. Abi milli ara var. Belki Selim abi hani ona yetiştirebilir.
Selim abi sen Aykut Hoca ile bir araya geldin mi?
Ya milli ara. Geldim konuştum orada.
Bu meselede konuştunuz mu?
Hayır sormadım, o meseleyi sormadım.
Veya hiç başkaları yorum yaptı mı? Rıdvan'dı, Turan Sofuoğlu.
Başkalar çocuklarla kendi aramızda konuşurken mesela şart gelmesi diyor herkes yani.
Kimin?
Aykut'un mu?
Aykut'un gelmesi lazım diyorlar.
Ama o da uzun yıllardır yani 7 yıldır piyasada yok.
Çünkü